Bugün sizleri yine çok huzurlu, sessiz, sakin, kafanızı dinleyebileceğiniz mükemmel bir yere getirdim. Şu an içinde bulunduğumuz bölgeyi video konumu olarak ben videoyu sabitlerim. Siz eğer Tokyo'ya gelirseniz kesinlikle buraya göz gezdirin, gezin dolaşın, azıcık rahatlayın. Şehrin içinde böyle bir yer bulmanızın imkanı yok. Neyse, giriş konuşmasını çok fazla uzatmadan ben yine böyle Tokyo'nun yollarında, sokaklarında, caddelerinde, mahallelerinde geziyorken etrafı sizlere gösterdiğim bu haftanın konusunu anlattığım, bilgilendiğim ve bilgilendirmeye çalıştığım bir videoya daha buradayım. Videonun ana konusuna girmeden önce eğer içerikleri beğeniyorsanız, devamı gelsin istiyorsanız kanalı takip edip videoları beğenerek ve etrafınızdaki insanlarla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. O halde iyi seyirler dilerim. Tokyo'daki böyle çok kalabalık ışıl ışıl caddeleri, sokakları, mahalleleri, işte istasyonları falan gözünüzün önüne getirmenizi istiyorum şimdi. Sabah erken saatte böyle jilet gibi takım elbisesini çekmiş, elinde çantasıyla metroya koşturan o beyaz yakalı ordusunu bir hayal edin. Bu insanlar arasında gizli evsizler var. Evet, yanlış duymadınız. Japonya'da büyük şehirlerde, hatta başkentte yaşayıp da evsiz olan insanlar var. Beyaz yakalı oldukları halde. Ama sizin kafanızda şimdi parklarda, nehir kenarlarında, mavi brandadan derme çatma çadırlarda yaşayan, üstü başı dökülen, elinde şarap şişesiyle sızmış klasik evsiz imajı da olmasın. O farklı. Bu az önce anlattığım adamlar sizlere şehrin en bilinen yirmi dört saat açık internet kafelerin o daracık odalarında, işte fast food restoranlarındaki sandalyelerde ya da tabut kadar kapsül otellerde yaşıyorlar. Literatürde bunlara havalı isimler takılmış ama olayın özü şu. Bunlar teknik olarak işi gücü olan, her sabah tıraşını olup kravatını takan ama akşam iş çıkışı dönecek bir evi, anahtarı sokacağı bir kapısı olmayan modern zamanın köleleri. Büyük şehirlerdeki o koca koca plazalarda çalışan işte beyaz yakalı adamların neden bir ev kiralayamadığını, o ütülü gömleğin altındaki derin sefaletin ekonomik köklerini tek tek sizlere deşip anlatmaya çalışacağım. Bu tamamen sistemin bilerek, isteyerek ve hesaplayarak ürettiği bir sonuç. Bu videoda sizlere Japonya'daki o meşhur boyu istihdam masalının çöküşünü, Japon emlak piyasasındaki o akıl almaz o soygun düzenini anlattığım, ayrıca fiziksel adresi olmayan insan yerine koymayan içinde bulunduğumuz sistemi anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Devletin kendi verileri ve raporlar bas bas bağırıyor zaten. O gördüğünüz orta sınıf istikrarı aslında devasa bir güvencesizliği kamufle etmekten başka bir şey yaramıyor. Unutmayın çünkü bu insanlar sistemin dışına itilmiş ayyaşlar değiller. Bunlar sistemin tam göbeğinde, çarkların arasında sıkışıp kalmış kişiler. Her sabah o maskeyi takıp ofise giden ama akşam olunca şehrin karanlığında kaybolan modern çağın göçebeleri bu insanlar. Şimdi bu takım elbiseli adamların neden bir metrekarelik sigara kokusu sinmiş kabinlerde iki büklüm uyuduğunu anlamak istiyorsanız önce Japonya'nın iş gücü piyasasındaki o büyük depremi, o fay hattının nasıl kırıldığını konuşmamız gerekiyor. Bu kafe mültecisi dediğimiz olay savaş sonrası yapılan o büyük sosyalleşmenin yırtılıp atılmasının direkt sonucu bence. Çünkü on yıllar boyunca maaşlı çalışan, yani meşhur beyaz yakalılar Japon orta sınıfının bel kemiğiydi. Şirkette kayıtsız şartsız itaat ederdin, ömrünü verirdin, karşılığında şirket sana ömür boyu iş garantisi verirdi. Kıdemine göre maaşın artardı falan.
Ya şirket senin babandı, ailendi, güvencendi, kimliğindi bir yandan. Lojman verirlerdi, ikramiye verirlerdi, ev derdin olmazdı. Ama doksanların başında o ekonomik balon öyle bir patladı ki ardından gelen o kayıp yıllar bu düzeni yerle bir edip taş üstünde taş bırakmadı. O Japonya'daki ekonomik olarak bitmek bilmeyen durgunluk döneminde Japon şirketleri yine küresel piyasada ayakta kalmak, o karlılık oranlarını korumak için acımasızca küçüldüler. Mecbur işten çıkarmalar, ekstra şirketlerin kapatılması vesaire gibi durumlar oldu. En büyük kazığı da kime attılar biliyor musunuz? Kendi çalışanlarına. Yapacak başka bir şey yok çünkü. İstihdam modelini kökten değiştirdi bu adamlar. Düzenli, kadrolu, tam zamanlı çalışan yerine düzeni olmayan vurkaç modeli çalışan sistemine geçtiler. Ajans işçileri dediğimiz sözleşmeli çalışanlar, yarı zamanlı çalışanlar falan piyasayı istila ettiler. Bugün baktığın zaman Japon iş gücünün neredeyse yarısı, yani yüzde kırkı gibi bir oranla bu güvencesiz, yarını belirsiz gruplardan çalışan insanlardan oluşuyor. Düşünün, yan masadaki kadrolu adamla aynı işi yapıyorsun, aynı stresi çekiyorsun ama onun maaşının yarısını alıyorsun. Ya hiçbir sosyal hakkın yok ve en önemlisi patronun iki dudağı arasında yarın kapının önüne konmayacağının garantisi de yok. Şimdi doksanların sonu ve iki binlerin başında hükümetin yaptığı o sözde reformlar aslında üretim sektörünün diğer endüstrilerin ajansları üzerinden kısa vadeli işçi kiralamasının önünü açan bir ihanetti. Emek dediğim şey bir anda alınıp satılan basit bir mala dönüştü. İşçiler tam zamanında işte teslim edilip iş bitince de çöpe atılan varlıklara dönüştürüldü. Beyaz yakalı bir çalışan sırf bir proje için işe alınıp piyasa biraz dalgalanınca, borsa biraz düşünce tek bir bildirimle hiçbir tazminat almadan şutlanabiliyor. Şimdi gelir oranındaki bu korkunç oynaklık olayı da Japonya'nın o katı, kuralcı ve acımasız emlak piyasasıyla kafa kafaya çarpışınca ortaya işte bu gizli evsizler ordusu çıkıyor. Burada asıl can yakan şey ise hikayenin en trajik kısmı olan o buz devri kuşağı. Çünkü bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin beş arasındaki o ağır krizde üniversiteden mezun olanlar daha hayata başlarken, daha maratonun başındayken o ömür boyu iş garantisi trenini kaçırdılar. Şu an kırklı ellili yaşlarında ve on yıllardır düşük ücretli, güvencesiz, saçma sapan işler arasında sürünen insanlar var. Bu insanlar babaları gibi ev bark sahibi olup kenara üç beş kuruş atıp servet biriktiremediler ve biriktiremeyecekler gibi de görünüyor zaten. Mesela rakamlara bakıyorsun, bu grup kendinden önceki nesle göre aynı yaşta yıllık ortalama altı yüz bin yen, yani neresinden bakarsan bak dört bin dolar falan daha az kazanıyorlar. Bu adamlar yaşlandıkça piyasa değerleri de düşüyor. Bir sözleşmeli çalışan işini kaybettiği an ya da en ufak bir sağlık sorunu yaşadığında dişini yaptırması gerektiğinde bile kenarda beş kuruşu olmazsa eğer kendini sokakta bulabiliyor. Bu insanlar teknik olarak çalışıyor görünüyor ama bir daire tutacak parayı asla ve asla denkleştiremedikleri durumlar bile yaşanıyor. Beyaz yakalıların dışında modern gizli evsizlerin çoğu tek çağrı işçisi dediğimiz işçiler. Yani bildiğiniz telefonun ucunda yaşayan amele. Telefonuna bir mail düşüyor mesela, yarın şurada inşaat var, şurada ofis taşıma işi var deniyor, gidip çalışıyorsun.
Bir kafe çalışanı mesela ayda iki yüz bin ila iki yüz elli bin yen arasında para kazanıyor. Ya bu para teoride altmış bin yenlik kıytırık şehir dışında bir dairenin kirasına yetiyor gibi görünebilir canım. Ama olay hiç de öyle değil aslında. Kiralama işleminin o başlangıç maliyeti çalışan yoksulların asla biriktiremeyeceği, hayal bile edemeyeceği kadar büyük bir sermaye gerektirebiliyor. Şimdi düzensiz çalışıyorsan haftalarca sıfır gelirle gezebiliyorsun zaten. Bu internet kafeler gecelik ya da sabit ödeme aldığı için bu adamların o dengesiz gelir akışına da uyuyor bir yandan. Bugün paran var alırsın, yarın yok parkta yatarsın. Ama aylık kira sözleşmesi bu adamların sahip olamadığı bir finansal öngörülebilirlik olduğu için bir yandan da istikrar olması gerekiyor. Bir de işin en can alıcı, en mide bulandırıcı kısmı sorusu da şu. Çalışan, eli ayağı tutan bir insansa neden ev kiralayamıyor? Cevabı basit abi. seksenlerin otuzu kuru, sırtı pek maaşlı çalışanı için tasarlanmış bugünün o kaygan zeminli acımasız iş piyasasına asla uyum sağlayamayan dinozorlaşmış Japon emlak sisteminin ta kendisi. Buradaki en büyük duvar o sözleşmeyi imzalamak için gereken fahiş, akıl almaz peşin ödemeler. Kafa parası dediğimiz muhabbet. Japonya'da standart eli yüzü düzgün bir eve girmek için iki ila dört aylık kira bedelini peşin tak diye masaya koyman gerekiyor. Mesela kirası altmış bin yen olan kutu kadar daireye girmen için cebinden bir anda üç yüz bin ila dört yüz bin yen nakit para çıkması lazım. Bir de bu paranın nereye gittiğini sizlere anlatmaya çalışacağım ki sistemin ne kadar acımasız, ne kadar sömürücü olduğunu da görün bir yandan. Bir kere depozito var abi. Bir kira bedeli falan tutuyor işte. Çıkarken iade ediliyor deniliyor ama yani işine, durumuna göre değişebiliyor. İşte temizlik parasıydı, duvardaki çizikti, tadilat derken o parayı iç edebiliyorlar. Senin verdiğin o depozitodan sana kuruş koklatmama durumları da olabiliyor. Asıl sıkıntı ise hava parası dediğimiz şey. Ev sahibine işte beni lütfedip evine kabul ettiğin için sana şükranlarımı sunuyorum parası veriyorsun. Şaka maka değil, resmen haraç bu abi. Adama evini bana kiraladığı için teşekkür etmek babında para veriyorsun. Aşağı yukarı bir kira bedeli falan filan oluyor bu işte. Bu para asla ve asla geri dönmüyor zaten. Hibe parası resmen. Emlakçı komisyonu var. Bir iki kira bedeli artı vergisi falan. Peşin kira ödüyorsun bunları. Kefil şirketi ücretidir, yangın sigortasıdır, kilit değişimi, böcek ilaçlaması derken rakamlar alıp başını gidiyor. Her gece kafeye iki bin yen veren, yemeği, yolu, telefonu derken elinde avucunda bir şey kalmayan bir adamın o üç yüz bin yenlik toplu parayı biriktirmesinin matematiksel olarak, fiziksel olarak imkansız zaten. Bu hava parası sistemi de savaş sonrası konut kıtlığından kalma bir fosil durum ama bugün yoksulların piyasaya girmesini engelleyen, zengini daha da zengin eden bir mekanizma gibi çalışıyor baktığınız zaman. Yani diyelim adam yemedi içmedi, kendini sıktı, aç kaldı, o parayı bir şekilde buldu. Bitti mi? Hayır canım, biter mi? Bu sefer de karşısına kefil duvarı çıkıyor. Bu sefer de karşısına kefil duvarı çıkıyor mesela. Adam bir de bununla uğraşmak zorunda. Japon ev sahipleri istisnasız olarak sanki hepsi ağız birliği etmiş gibi kira ortak kefili istiyorlar. Yani sen kiranı ödemezsen, kaçarsan, eve zarar verirsen yasal olarak donuna kadar alabileceği, yakasına yapışabileceği birine ihtiyaç duyuyorlar. Geleneksel olarak bu kişinin düzenli geliri olan, tercihen emekli olmayan bir aile üyesi olması şart. Ama videoda bahsettiğim sizlere bu gizli evsizlerin çoğu zaten ailesiyle bağları kopmuş ya da anne babası çoktan ölmüş, sosyal olarak yapayalnız kalmış tipler. Yani Japonya'da aile bağlarının kopması sadece duygusal bir travma, bir hüzün değil, seni ekonomik olarak da sakat bırakıp elini kolunu bağlayan bir durum.
Ailen yoksa, arkanda duracak kimse yoksa kefil şirketi kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bu ne demek peki? Başlangıç maliyetini bir kira bedeli daha eklemek demek. Parayla kendinize garantör satın alıyorsunuz yani. Burada ciddi anlamda bir kısır döngü, içinden çıkılamaz bir labirent var gerçekten. Çünkü kefil şirketleri seni öyle bir taramadan geçiriyor ki F B I gelip seni soruştursa bu kadar sıkılmazsın ya. Eğer düzenli kadrolu bir işin yoksa ya da şu anda kaldığın sabit bir adresin yoksa kafede kalıyorsan falan seni anında reddediyorlar abi. Şimdi olaya şöyle bakın, bir de başvuru formuna yazacak bir evin, bir adresin olmadığı için daire kiralayamıyorsun. Daire kiralayamadığın için de bir adres alamıyorsun. Kayıtlı bir adresin, yani o ikametgah kağıdının olmaması demek Japonya'daki sivil hayatın bitmesi, yaşayan bir ölüye dönüşmen demek senin. Adam akıllı şirketlerin, işverenlerin çoğu vergi ve sigorta için, bürokrasi için ikametgah belgesi istiyorlar. Bu garip olan bir şey değil. Ama bu olmayınca işte kayıt dışı ekonomiye, elden üç beş kuruş para veren ama hiçbir güvencesi olmayan, seni köle gibi çalıştıran günlük işlere mahkum kalıyorsun. Banka hesabı falan açamıyorsun. Banka hesabı olmayınca maaşını yatıramıyorlar. Ehliyetini, kimliğini yenileyemiyorsun. Evsizlik yüzünden kimliğini kaybetmek bir daha asla o beyaz yakalı dünyaya dönememen demek bir yandan. Size videonun ilk giriş kısımlarında bahsettiğim şu internet kafe algısını da bir kırmamız lazım. Çünkü Türkiye'deki gibi gidip iki saat oyun oynayıp çıktığın işte gürültülü duman altı yerler gelmesin aklınıza. Japonya'daki bu mekanlar gerçekten sistemin posasını çıkardığı için insanlar yasal ama gayri insani birer barınma kampına da dönüşmüş durumda. Mesela bu tarz yerlere manga kissa deniyor Japonca'da. Çizgi roman kafesi olarak geçiyor. Ama sen buna modern tabut diyebilirsin abi. Çünkü içine giriyorsun. Loş, havasız, insan kokan uzun bir koridor. Yan yana dizilmiş yüzlerce kabin. İşte sana verilen yaşam alanı ne kadar peki biliyor musunuz? Sadece bir metrekare. Yani sadece bir insanın sığabileceği, kıvrılıp yatabileceği bir metrekarelik alanda sunta kutunun içinde hayatını sürdürmeye çalışıyorsun. Kapısı var ama tavanı açık. İşte yan taraftaki adamın horlamasını, öksürmesini, uykusuna sayıklamasını, hatta nefes alışını bile duyuyorsun. Bu tarz yerlerde kalıyorsanız zaten mahremiyet dediğin şey senin lüks. Tamamen bir hayalden ibaret. Japonya'ya gelip böyle büyük şehirlerde bu tarz yerlere gidip konakladıysanız deneyim etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ama gerçekten sıkıntılı olabiliyor abi. Ama bunun dışında V I P odalar da var. Mesela atıyorum saatlik ücreti bin sekiz yüz yen olan yer değil de gidip iki bin beş yüz yen verip biraz daha fazla ödeyip kendine ait bir oda kiralayabiliyorsun. Tabii ki her zaman her saat başı açık olmuyor ama şansınıza denk getirirseniz biraz daha V I P, kendi özelinize ayırabileceğiniz bir oda kiralama ihtimaliniz de var. Şimdi bu mekanlar zaten o çalışan yoksullar dediğimiz kitleyi sağmak, son kuruşuna kadar emmek için özel olarak tasarlanmış yerler. Dümdüz minderden yapılan bir sert zemin var abi. Ayaklarını çıkarıyorsun, cenin pozisyonunda yatıyorsun, uyuyorsun. İşte kilitli kapı, jetonla çalışan duş, çamaşırhane, battaniye, sınırsız gazlı içecek falan diyorlar. Dışarıdan bakınca o hizmete bak otel gibi diyebilirsiniz tabii canım. Ama içeride sistem farklı, tam bir yoksulluk tuzağı kurulmuş durumda. Gece paketi alıyorsun mesela dokuz saatlik ya da on iki saatlik. Fiyatı ne? İşte bin beş yüz ila iki bin beş yüz yen arası mesela. Yani gecelik on beş yirmi dolar. İş otelinden ucuz. Tabii canım orası öyle. Ama asıl dümen şurada.
Elektriktir, su, internet faturası derdi yok gibi görünse de bu günlük ödeme sistemi seni asla biriktiremeyeceğin, o çarktan asla çıkamayacağın bir döngüye sokuyor bir yandan. Her gün kazandığının bir kısmını o gece barınmaya gömmek durumundasın. Kenara üç beş kuruş atıp da işte depozitoyu, hava parasını biriktirme şansını matematiksel olarak ortadan kaldırıyorsun zaten. Kaldırıyorlar daha doğrusu. Bu tarz yerler zaten otel değil, gerçekten başınızı sokup gecenizi geçireceğiniz tarzda yerler. Hani bazı zincir işletmeler utanmadan posta alma hizmeti bile veriyorlar. Sanki orası senin evinmiş gibi. Ama adres yasal olarak hiçbir işe yaramıyor. Çünkü nüfus kağıdına yazdıramıyorsun. Yani devletin gözünde sen o kabinde yaşamıyorsun, aslında yoksun gibi görünüyor. Peki cebinde iki bin yen verecek parası olmayan insanlar ne yapıyorlar bunlar? İşte o zaman filmin koptuğu, insanlığın bittiği yere geliyoruz. Bu arada cidden böyle insanlar var. Tokyo'da özellikle Shibuya bölgesinde denk gelmişseniz gece büyük fast food marketlerinde, işletmelerinde görebilirsiniz bu tarz insanları. Fast food mültecisi dediğimiz insanlar var abi. Bunlar sefaletin dibini görüp artık düşecek yeri kalmayan insanlar. Bu insanlar yirmi dört saat açık olan fast food zincirleri marketlerinde, işletmelerinde kalıyorlar. Bu tarz yerler zaten bu insanların gidip de kalıp da soğuktan sıcaktan kendini koruyabilecekleri tek yerler. Adam ya da kadın mesela içeri işletmeye giriyor. En ucuz hamburgeri ya da işte bir bardak kahve alıyor. Ondan sonra sabaha kadar o sert plastik sandalyede oturarak uyumaya çalışıyor. İşte kafasını masaya koyuyor falan filan. Yani düşünün, bütün gece bir sandalyede floresan ışıklarının altında etrafında sarhoşlar falan bağırışıyorken bir yandan gençler gülüşüp eğleniyorken uyumaya çalışıyorsunuz. Ya buna uyumak denirse tabii canım. Ya boynunuz tutuluyor, bacaklarınız şişiyor, vücut iflas ediyor ama kalkıp gidecek yeriniz de yok. Ya bu yirmi dört saatlik işletmelerde kalan fast foodçu mülteci agaların bulundukları alanlar internet kafe mültecilerine göre daha beter. Çünkü temizlikçiler, günlük ameleler, hatta evdeki şiddetten kaçan ama parası olmayan kadınlar bile bu tarz yerlere sığınabiliyor. Personel temizlik saatinde sabaha karşı gelip seni dürtüyor. İşte kalk temizlik yapacağız falan filan, ne yapıyorsun hala burada mısın diye. Bir de düşünsenize o an yaşadığınız utancı, ezikliği, o bakışları bir hayal edin, gözünüzün önüne getirin ya. Mahremiyeti falan geçtim abi, hak getire. Herkes senin evsiz olduğunu, o bir bardak soğumuş kahveyle sabaha yetmeye çalıştığını biliyor. Baktığın zaman anlaşılıyor zaten. Size şimdi bu anlattığım grup işte gizli evsizliğin en alt basamağında bulunan insanlar. Ayaklarını uzatacak bir yerleri bile yok. Sokakta donmaktan iyidir deyip o sandalyeye yapışmak durumunda kalıyorlar. Şimdi sıkı durun, size işin en beyin yakan, en psikopatça kısmını anlatacağım. Çünkü bu adamlar nasıl oluyor da her sabah o plazalara girip o toplantılara katılıp ben normalim, benim evim var, her şey yolunda tiyatrosunu oynayabiliyorlar. Bu lojistik bir mucize aslında ama aynı zamanda korkunç bir de yük bir yandan. Çünkü o takım elbise sadece bir kıyafet değil. Dışarıdan baktığın zaman adamın kılığı, kıyafeti, zırh, bir kamuflaj, bir hayatta kalma yeteneği düşün. Eğer üstün başın biraz kokarsa, gömleğin biraz kırışık olursa, işte saçın yağlı olsun falan diye sistem seni anında dışarı bırakıyor abi. Sen bizden değilsin, sen kirlisin vesaire deyip işini kaybetme durumuna kadar gidebiliyor olaylar. Bu yüzden dış görünüşünüzü korumak, o maskeyi takmak yemek yemekten daha önemli. Çünkü hayatta kalmanız gerekiyor. Sabahın köründe kalkıp umumi hamamlara ya da kafe duşlarına falan koşuyor bu adamlar. Kafelerde tıraş bıçağı, diş fırçası, havlu falan bedava veriliyor. Bunlar hayati önem taşıyor bu tarz insanlar için. Peki eşyaları ne yapacaklar? Evin yoksa gardırobun nerede?
Tren istasyonlarındaki o küçük metal soğuk jetonlu dolapları kullanıyor bu adamlar. Adam bütün hayatı yedek donudur, gömleğidir, iş evraklarıdır, belki bir aile fotoğrafı falan o küçücük teneke kutunun içinde kalıyor. Günlük kirası üç yüz beş yüz yen. Hani bir yandan düşünecek olursan buna yoksulluk vergisi de diyebilirsin. Çünkü fakir olduğun için eşyanı koyacak yerin olmadığından sisteme her gün haraç ödemek zorundasın. Ya bu zaten gizli evsizlerin gerçek sayısını bilmemiz imkansız. Çünkü adamların olayı zaten görünmemek, fark edilmemek. Sokak sayımlarında bu adamlar çıkmıyor. Çünkü o sırada kafede falan uyuyor oluyorlar. Ama Tokyo Belediyesi'nin yaptığı anketler falan var mesela. Sadece Tokyo'da her gece en az dört bin kişinin evi olmadığı için kafelerde uyuduğu falan tahmin ediliyor. Bir de ülke genelinde düşünecek olursam bu rakam hani arkadaşında kalanlar, arabasında yatanlarla birlikte yüz binleri falan bulduğu konuşuluyor. Düşünün, sayılara bak. Asıl şok edici olan şu, bu adamların profili değişti. Çünkü eskiden sokakta yatanlar elli altmış yaşındaki alkolik amcalardı. Şimdi kafelerde kalanların çoğu yirmili otuzlu yaşlarında gencecik elemanlar. Gelelim şimdi Japonya'da devletin bu işe nasıl baktığına. Japonya'daki ikametgah kağıdı senin insan olduğunun kanıtı. Bu kağıdın yoksa sen bir hiçsin, bir hayaletsin, yaşamıyorsun bile denebilir hatta. Oy kullanamıyorsun mesela. Hani demokrasi falan diyorlar ya, onlara bir geçeceksiniz canım. Şimdi adresin yoksa seçmen kağıdın gelmez, sandığa gidemezsin. Senin hakkında kararlar alınır ama senin söz hakkın olmaz. Mahkemeler bile adres şart diyor. Yani bununla ilgili olarak yapabileceğin bir şey yok. Yani sabit bir yerde durmuyorsan vatandaş da değilsin, seni tanımıyorum diyebiliyorlar. Daha da beteri sosyal yardım meselesi var. Çünkü Japonya'da kağıt üzerinde muhtaçlar için yardım yasası var ama pratikte seni kapıdan çevirmek için her şeyi yapabiliyorlar. Buna bürokraside kıyı şeridi operasyon diyorlar. Yani mülteciye daha karaya çıkmadan denizde engellemek gibi. Vatandaşı daha başvuru yapamadan bezdirip geri yollamak. Diyelim ki inat ettin, başvurdun. Memur sana ne diyor biliyor musun? Aileni arayacağız. İşte buna aile destek sorgusu falan diyorlar bir de. Devlet senin yıllardır görüşmediğin, belki kavgalı olduğun, belki seni istismar eden aileni arayıp işte oğlunuz kızınız parasız kaldı, ona bakar mısınız diye soruyor. Bu dünyanın neresine giderseniz gidin utancın en dip seviyesi. Adam açlıktan ölmeyi o telefonu ettirmeye tercih ediyor. İşte o gurur, o kimseye yük olmama takıntısı insanların yardımdan da uzak tutabiliyor. Sistem de bir yandan bunu bildiği için bu utanç mekanizmasını bir filtre gibi kullanabiliyor. Utanıyorsan gelme, aç kal diyebiliyorlar. İşe sivil toplum kuruluşları tarafından bakalım. Ama bu insanlar gerçekten kermes düzenleyen teyzeler falan değil. Bunlar bildiğin sistemin hacker'ı abi. Sistemin açığını bulan isyankar adamlar. Moyai diye bir grup var. Efsane işler yapıyor bu adamlar. Kefil yok bariyerini yıkmak için kendileri kurumsal kefil oluyorlar. Devletin yapmadığını yapıp bu insanlara yasal güvence falan sağlıyorlar. Bu adamın arkasında biz varız deyip ona destek çıkıyorlar. Bu adamların en kral hareketleri ise Fumidan adını verdikleri sistem. Baktılar ki memurlar insanları kapıdan kovuyor, aşağılıyor. İşte bunlar da süreci dijitalleştiriyorlar bunun sonucunda. İnternet üzerinden başvuru belgesini hazırlayıp memurun o suratsız sıfatını görmeden, işte aşağılayıcı bakışlara falan maruz kalmadan belgeyi fakslamanı sağlayan bir sistem kurmuş adamlar. Bürokratik duvarı teknolojiyle delmeye çalışıyorlar. Bir de Hoboku dediğimiz olay var. Onlar da yedek aile hizmeti veriyorlar. Ev sahibi mesela ya bu adam ölürse evde başıma kalır, kimsesi yok diye korkuyor ya. Hoboku dediğimiz sistemde de adamlar korkma, cenazesini biz kaldıracağız, eşyasını biz toplayacağız diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir insanın ev kiralayabilmesi için birilerinin onun cenazesini garanti etmesi gerekiyor. Japonya'da gelinen durum bu.
Valla toparlayacak olursak Japonya'daki bu gizli evsizler olayı modern kapitalizmin makyajının akıp da boyanın döküldüğü yer bence. Çünkü takım elbiseli sefalet dediğimiz emeğin artık karın doyurmadığı, çalışmanın barınmayı garanti etmediğinin de bir yandan kanıtı olmuş oluyor. Engeller sadece ekonomik değil, yapısal, kültürel, bürokratik olarak değişebiliyor. Neyle karşılaştığınıza bağlı. Depozito, hava parası sistemi, serveti garibandan alıp zengine aktaran yasal bir soygun gibi görünüyor zaten böyle baktığın zaman. Buradaki insanlar için oluşturulan kefil sistemi yalnızlığı resmen suç sayıyor. Sosyal izolasyon da bir yandan cezalandırıyor gibi görünüyor. Japonya'da özellikle büyük şehirlerdeki sistem vatandaşı korumayı bırakıp onu müşteriye çevirmiş durumda. Paran varsa varsın, paran yoksa sadece bir istatistikten ibaretsin.
Yine gezdiğimiz, tozduğumuz güzel bir içerikle daha sizlerle birlikteydim arkadaşlar. Umarım videoyu bu kısma kadar izlemişsinizdir. Anahtar kelimemizi de gezinti olarak belirleyeyim de kimler nereye kadar izlemiş, bilmiş, öğrenmiş olmak için aşağıda yorumlarda belirtirseniz ben de tek tek kontrol ediyorum. Yorumlarınız ve eleştiriniz benim için kıymetli. O yüzden aşağıda herhangi bir olumlu olumsuz kanalla, içeriklerle ilgili yönlendirme eleştiriniz bulunuyorsa lütfen belirtmekten çekinmeyin. İçeriklerimi işten güçten arta kalan vakitlerde, izin günlerimde hazırladığımı sizlere tekrar belirtmek istiyorum. Videoların, ne bileyim kanalın devamı gelsin istiyorsanız beni takip ederek, videolarımı beğenerek ve etrafınızdaki insanlarla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.